Hadi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün soru cevap bölümünün ikincisindeyiz.
Evet. Bu sefer de
Bugün Ceyda soracak. Biz cevaplayacağız.
Kaan yönetmenle.
Konu ne?
Evet, bugün Game of Thrones hakkında sorular hazırladım.
Hadi bakalım.
Gayet orta,
Hiçbirini nasıl bilebileceğim?
<laughs>
basit ve zor olmak üzere. Çok zor olduğunu düşünmüyorum. Basit de olabilir.
Oturma, oturma, oturma.
Yine de bir... <laughs>
<laughs>
Evet, ilk soruyla başlıyorum.
Lütfen başlayalım.
Westeros'un taht oyunlarının merkezi olan şehri nedir?
King's Landing.
King's Landing.
Ya ama bu...
Ya oğlum bir şıkları
<laughs> Ben önce söyledim.
Tamam 1-1. Bana ne? Ben de söyledim.
Ben önce söyledim. Jüri, ben önce söyledim. King's Landing dedim.
Eşit, bunu eşit sayıyorum.
1-1 diyelim hadi, haksızlık olmasın.
Ama bundan sonraki
Haksızlık ama eşit vererek.
Ay, bir.
el kaldırın, önce el kaldıran olsun.
Tamam.
Umarım yakalayabilirsin.
Böyle, ilk böyle yapalım.
Elimi orada beklesem.
<laughs>
Ejderha tahtının diğer adı nedir? Ben okuyorum. Sen söyle.
Demir taht.
Iron Throne. <laughs> İlk şık oydu. Diğer şıklar Dragon Throne, Fire Throne'du, Iron Throne. Doğru.
Evet.
2-1.
Devam edelim lütfen.
Diğer soruya geliyoruz. Winterfell neresindendir? O dünyanın hangi kısmında kalmaktadır?
Kuzey.
A.
Kuzey.
Essos, B. Westeros, C.
Westeros.
Northos, D.
Westeros.
Sothos. Evet.
Westeros?
<laughs> 2-2.
Ne diyecekti? Northos mu
Northos diyeceksin değil mi?
Aynen.
diyecekti?
Ben de öyle düşünmüştüm çünkü öyle oldu.
Ama Westeros doğru.
Hayır, o direkt o adanın ismi Westeros.
Evet. 2-2. Kaan 2. <laughs> Kaan 2, Eda 2.
<coughs> Tamam. <laughs>
Diğer bir sorumuz, üçüncü, dördüncü sorumuz. Tyrion Lannister'ın lakabı
Imp.
İmp. Ya hayır, ben elimi kaldırdım.
Imp ben dedim.
İlk ben elimi kaldırmadım mı?
Imp dedim.
nedir?
Imp.
İmp. İlk ben elimi kaldırmadım mı?
Yakalayamadım ben.
Ama ben elimi kaldırdım videolar. İzleyin kardeşim.
Sen sesle söyledin, Eda eli kaldırdı sanki.
Imp, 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 imp.
Önce sanki kal.
Ama ben elimi kaldırmıştım, onu bekliyordum.
Imp. Ben de elimi kaldırmıştım.
İzleyin.
Oho! Çirkef!
Ne yapacağız?
Çirkef!
Tamam devam edelim ya. Of.
İkisi de bir puan.
Hayır hayır, ben söyledim. Imp dedim.
Tamam.
Ama Kaan.
Evet.
Tamam, o zaman jürimiz de öyle göre Eda'cığım yapacak bir şey yok.
Okey. Okey. Tamam.
3 kaç oldu? 3-2.
3-3.
3-1.
Ay o ne?
Saçmalama lan. 3-2.
Eşit lan. Eşit değil mi? 3-2 kim önde?
3-2 sen.
Tamam <laughs> tamam, devam et, devam.
Benim de kafam karıştı.
Kaç soru sordun?
4 soru sordum.
O zaman 3-2 olmaz.
1-1 yaptınız ama. 1-1. Ya o iyice birbirine
<laughs>
2-1 2-2.
girdi.
Tamam, 3 soru sordu. 3.
4 soru sordum. 3-2 nasıl? 5.
4 mü soru?
O zaman 5 soru oluyor. 3 ile 2 toplayınca 5.
2-1 mi? Ne kaç kaç abi?
2-2 galiba şu an.
4 soru sordum.
Galiba.
1-1'de. Evet, bir diğer soru.
Evet. Dur bir saniye. Karışıklık oldu, onu hallettik. Devam ediyoruz.
Jon Snow'un gerçek anne ve babası kimdir? Ne olur şıkları okuyayım. <laughs> Şıkları okuduktan sonra kalır. A. Cersei Lannister ve Robert
<laughs>
B. Catelyn Stark ve Eddard Stark.
Evet.
C. Lyanna Stark ve Rhaegar Targaryen. D. Lyanna Stark ve Eddard Stark.
<laughs> Ama ikimiz de biliyoruz
Ben kaldırdım.
O kaldı.
biliyor musun?
Lyanna ile Rhaegar. Rhaegar'in.
Evet. Doğru. 4-2. Bir diğer sorumuz. Hangi karakter Winter is Coming ifadesini sıkça kullanmıştır?
Dur şıkları açıklayacağım.
Şıkları okuyorum. Cersei Lannister, <laughs> Jon Snow, Eddard Stark, Daenerys Targaryen. Evet.
Ed Stark.
Evet. Evet.
Şıklar şey, Simit Sarayı ile Optimus Prime gibi.
Ya.
<laughs>
<laughs> Bilerek seçtim. Bir diğer soru. Brienne of Tarth'ın kullandığı silah nedir?
Ne?
Brienne of Tarth.
Tam şıkları açıklasın.
A.
<laughs>
Kılıç, B. Yay, C. Mızrak, D. Topuz. Eda.
Kılıç.
Evet. <laughs> 4-3 oldu.
Bu soruyu niye sordun?
<laughs> Size ne? Buz ve Ateş'in Şarkısı serisinin ilk kitabının adı nedir?
Şıkları alayım.
A. Storm of Swords, B. Dance with Dragons, C. Game of Thrones, D. Clash of Kings.
Clash of Kings.
Ben de bir söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ben de Dance of Dragons diyorum.
Zor. İkiniz yanlış. Game of Thrones'ta. <laughs>
O zor ses.
Hala.
Doğru lan, doğru doğru.
O zor sesini her yerde kullanmanı
Hala 4. <laughs> Zor.
Doğru doğru.
Hala 4. The Night's Watch hangi sınırları korumaktan sorumludur? Şıkları okuyacağım.
Oğlum kuzey var, güney var.
A. South, B. Türkiye Suriye sınırı, C. North, D.
Keşke.
Roma Mısır sınırı.
A, güney.
Kanka.
Güneyi korur, sağ ol.
Hayır.
No.
North cevap. Eda 4-4.
Oğlum güneyi korur.
North.
Kuzeyden güneyi korur. Evet. Kuzeyi mi koruyorlar?
Evet.
Evet.
Yani teknik olarak şimdi soruda bir hata var.
Hayır.
Kuzeydeler ama güneyi koruyorlar.
Hangi sınırları korumaktadır diyorum ben ama.
Kuzey sınırını koruyor.
Kuzey sınırını korumuş aslında.
Tamam, ben soruyu yanlış anladım o zaman.
Tamam, olabilir.
Ben 4-4. Ben anladım.
4-4. Maalesef Kaan'cığım.
<laughs>
Senin bakış açın doğruydu ama.
Okuduğunu anlama Türkçe.
Aynen. Arya Stark kimin öğrencisi olarak eğitim alır? Söyleyin tamam. Eda kaldı.
Dansçı adam neydi? <laughs> Adını unuttum heyecanlı. Şıklar alabilirim.
A. Jaqen H'ghar. <laughs> Şu doğru okuyorum. B. Syrio Forel. C.
Forel.
Sandor. Evet. Syrio Forel. 5-4 Eda öne geçti. Doğru sayıyorum değil mi?
Hı hı.
Evet.
Bran Stark hangi ünvanı alır?
Tarsız kral.
Diye bir bakıyorum.
<laughs>
<laughs>
O kimdi lan?
Şey, oğlum kaç sezon koltuk altından sıvazlayıp kral oldu ya.
Ha, okuyorum ama şıkları.
Okay.
Three-Eyed Raven. B. Night. Evet.
Three-Eyed Raven.
Doğru. 5-5.
Ben o adamı hatırlamıyorum şu an.
Bran Stark'la ya dizinin ilk
Bran Stark ya.
Ha
bölümünde düşen.
O çocuk asıl.
tamam şey. Kötürüm pardon.
Evet, kötürüm. Evet.
Diyorum ya oğlum.
<laughs> Tamam.
Al, koltuk altını böyle sıvazlıyor sıvazlıyor.
Bu yarışmanın bir galibi yok şu an.
5-5. Soru bitti mi?
5-5 oldu.
Soru bulacaksın.
Bir tane bonus soru bul.
Sorum bitti.
Oğlum niye çift sayılı soru <laughs> Onu soru.
Altın soru.
Ben 11 soru hazırladım.
Evet bekliyoruz.
Game of Thrones en iyi izlediğimiz dizi galiba. Kaç kere izledin?
3.
Ben de öyle bir şey. Daha geçen gün bitirdim. Ve Bran Stark'ı unuttum.
<laughs> Sonunda kral oldu.
Ben 11 soru sormuşum. Nasıl 5-5 oldu?
Bonus soru.
Bana soru sormuyorum. Ben kendime sorarım mesela.
Yok, bulacağız.
Salak mısın?
<laughs> Ben kendime
İlk soruyu iptal etseydik keşke.
Yine aynı oluyor. 4-4 oluyor.
Gene o zaman 4-4.
<laughs>
<laughs> Bir daha sonra soruyorum.
Doğru doğru dedin. Ay durun. O ne diyor da test buldum.
Jon Snow çıkacak. <laughs>
Dizinin hemen hemen bütün bölümlerinde rol alan isim kimdir? A. Jon Snow, B. Daenerys Targaryen, Tyrion Lannister.
Tyrion.
Evet.
Evet. <laughs> Bitti. Bir soru cevap daha.
Tebrik ederim.
Kazananı Kaan Yiğit Tümen alkışlıyoruz.
Çok iyiydi. Ben hiçbir şey kazanamadım.
Let's go!
Taçsız Kral.
Ben bugün kendime hiçbir şey kazanamıyorum.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan. Vallahi.
Ömer'cim.
Tom Hardy'nin yanında kazandı.
Evet.
<laughs> En önemlisi.
İzlerse. İzleyecek ya, ben inanıyorum.
İzleyecek ya.
Evet.
Bana yardım edeceksin ya. Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Görürsünüz.
Şizofren miyim acaba?
Yok canım.
Neyse arkadaşlar, yine çok <laughs> eğlendiğimiz bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkürler.
Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Beğendiyseniz <laughs> de beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Teşekkürler.